Fark ettim ki bayağıdır çizgi roman incelemiyoruz. O zaman bir çizgi roman incelememiz patlar be abi. Bugünün menüsünde ise Hawkeye var. Seri 4 tane ciltten oluşmakta. Konusu olarak ise usta okçu Hawkeye yani Clint Barton'un ve onun öğrencisi olan ikinci Hawkeye'in yani Kate Bishop'un başına geçenleri anlatmakta. Kendine has bir anlatım biçimi var. Çizimleri de güzel, idare eder, fena değil. Hawkeye'in renklendirmesinde sadelik ve nesnellik ön planda. Bir yerde ten rengi olarak kullanılırken diğer sahnede o ten rengi gökyüzü olarak kullanılmıştır. Okurken en şikayetçi olduğum yer ise hikayede çok fazla bir ileriye atlıyor, bir geriye atlıyor ve kafamı karıştırıyor. Kendimi defalarca acaba sayfa atladım mı diyerek karıştırırken buldum. Serinin en çok dikkatimi çeken yeri ise Clint Barton bir chapter'da geçici olarak sarı oluyor ve konuşmasını işaret diliyle yaptığı için aynı çizgi romanda işaret dili şekillerini bize anlatmaya çalışmakta. Hikayesi güzel, bir tık üzücü fakat herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Cidden Marvel'ın en iyi çizgi romanlarından biri olabilir. Ama bunlar çok pahalı abi ya. Çok pahalı. Abone olup like atmayı unutma. Bir dahaki videoda görüşürüz.